Kemal! Kemal çık dışarı! Kemal! Çık dışarı! Çık! Çık dışarı! Çık Allah'ın cezası çık!
Sen buralara gelir miydin kız? Aman da aman. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş benim evladım. Gel, gel de babam bir sarılsın sana yavrum. Gel çocuğum.
Pislik!
Ne oluyor lan? Ne yaptın sen? Manyak mısın?
Bakın buraya! Bakın buraya! Buraya sakın çoluğunuzu çocuğunuzu göndermeyin. Çünkü bu adam sapık. Bu adam pisliğin teki. Bu adam beni taciz etti.
Sus, sus. Sus, Allah senin cezanı vermesin, değil mi? Yok bir şey kardeşim, yok bir şey. Biz annesiyle boşanıyoruz da çocuk yuvası dağılıyor diye üzüldü tabii. Yok bir şey vallahi.
Bırak beni! Bırak! Yaklaşma, öldürürüm.
Dur Eylül, sakin ol yavrum, evladım. İndir o sopayı bak, güzel güzel konuşalım.
İndireceğim. İndireceğim ama geberteceğim seni.
Dur tamam. Tamam, tamam Eylül, tamam gelmiyorum kız. Sakin ol.
Ne oluyor burada ya?
Üvey babası değil miydi bu?
Eylül, bak yavrum, evladım. Ananla bizim aramızda şiddetli geçimsizlik var. Hayat bu. Evlenmek de var, boşanmak da değil mi ama? Sen bak çocuk halinle böyle şeylere karışma evladım. Tamam mı yavrum?
Ya sus sus şerefsiz! Senin kafanı patlatacağım! Gel buraya! Gel buraya Allah'ın cezası gel! Her şey senin yüzünden! Her şey senin yüzünden!
Aa!
Gel buraya Allah'ın cezası gel!
Kız, aa! Vurma kız!
Sen benim hayatımı mahvettin! Sen benim annemi elimden aldın! Allah kahretsin seni, Allah kahretsin, Allah kahretsin! Yeter artık, geber, geber!
Aa, ay kız düştü. Eylül kızım. Ay ambulans çağırın, koşun oğlum çabuk.
Ambulans çağırın.
Eylül kızım. Eylül. Kızım Eylül.